Kaan bugün bize doğru geliyor arkadaşlar. Çok korkuyoruz. İnşallah Kaan gelemez. Evet arkadaşlar. Kaan, aa, aa arkadaşlar Kaan geldi. Kaan geldi. Arkadaşlar Kaan bizi kovalıyor. Şu anda evet. Net çekim yapmaya çalışıyorum. Kaan geliyor. Kaçtık. Arkadaşlar, arkadaşlar Kaan geliyor. Evet arkadaşlar. Kaan onu kovalıyor. Evet. Kaan bana doğru geliyor arkadaşlar. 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 Arkadaşlar kovalamaca var. Arkadaşlar Kaan geldi. Arkadaşlar Kaan geliyor. Kaan. Kaan şu anda Kenan'a doğru. Aa, vuruyorlar birbirlerine. Maç var arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda Kaan'ı tuttuk. Şu an Kaan'a bizim için dans etmesini söyleyeceğiz. Kaan hadi bizim için dans et. Hadi Kaan.
Öyle yapasım yok.
Tamam o zaman Kaan bizi çeksin arkadaşlar. Biz dans edelim.
Evet.
Kaan hadi çek bize.
Hadi.
Çek bize. Aley. Haydi birey. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın açın. Arkadaşlar şu anda kameraya doğru saldırıyorum.
Ne oluyor? Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ay, koştur.
Ah, ah. Çekil yoksa seni yiyeceğim. Kaan, Kaan gel aşağı inelim gel.
Buraya topu şey ne yapma bardağımız var burada.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. What? Kaç kaç Kaan arkadaşlar bizi kovalıyor.
Kamerayı bir arın. Kamerayı bir arın. Gelin kamerayı arın.
Evet arkadaşlar şu an fillerimizi gösteriyorum size.
Arın bir.
Bir tane filimiz var.
O fil değil.
Çok güzel. Fokbuş. Evet arkadaşlar Fokumuza abone olup like atmayı unutmayın.
Ve bırtıma da like atmayı unutmayın.
Fokumuz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar Fokumuz çok